Eskiden Mancur Moğol unvanı ile içtimaiyat-ı beşeriyeyi zerru zeber eden, insanların toplumlarını karıştıran, darmadağınık eden, alt üst eden taifeler ve Seddi Çin'inin yapılmasına, Çin Seddi'nin de yapılmasına sebebiyet verenler, kıyamete yakın yine anarşistlik gibi bir fikir ile medeniyeti beşeriyeyi zeru zeber edecekleri, yani alt üst edecekleri rivayetlerde vardır. Önceden de demek ki bir kısım insanlar ne yapıyor? Yani gerçekten bedevilik yapıyor, anarşilik yapıyor. Gidiyorlar, huzurla yaşayan toplumların huzurlarını kaçırıyorlar, katiller, her türlü yağmalar yaparak insanları ifsad etmişler. Hatta o ifsatlarına engel içinde Çin Seddi, koca, koca Çin Seddi yapılmış. Onlara engel olmak için, onların o tahribatlarını önlemek için. Aynen öyle de yine ahir zamanda o gibi yani zihniyet sahibi insanlar, yani terörizm esenler yine çıkar. Şu anda gerçekten şu anda yani terörizm şu anda bütün dünyanın, bilhassa Türkiye'nin başına böyle bir felaket değil midir? İşte Yecüc Mecüc demek böylece terörizm olarak yani toplumları ifsad eden, insanları katil eden, insanların yani dünyevi huzurlarını, saadetlerini kaçıran, ebedi hayatlarını da yok etmeye çalışan bir kısım ifsat komiteleridir, bir kısım anarşiliktir, bir kısım yani yapılan bu tahribatı ortaya çıkaran komiteler ve o komitelerin arkasında da onları yönlendiren süper güçlerdir. Cenab-ı Hak şerlerinden bizleri emin eylesin. Yine anarşistlik gibi bir fikir ile medeniyeti beşeriyeyi bu terörizm ile zerru zeber edecekleri tekrar gerçekten şu anda yani toplumu huzursuz eden yine onlardır. Rivayetlerde vardır. Peygamberimizin yine söylediği hadis-i şeriflerinde rivayet edilmiştir. Ve burada bu da yine Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın bir mucizesini ispat eden, ortaya koyan, nübüvvetini ispat eden bir delildir. Evet, şu anda bütün dünyanın başı terör de beladadır. Yani terör noktasında bütün dünyanın başı beladadır yani. Bazı mülhitler derler, bu kadar acayibi yapan ve yapacak taifeler nerede?
Yani bu kadar toplumu huzursuz eden, toplumun medeniyetini böyle alt üst eden taifeler nerede? El cevap, çekirge gibi bir afat bir mevsimde pek çok kesrette bulunur. Göre biliyorsun çekirdek afatı şu anda hiçbir yerde gözükmüyor. Hiçbir yerde gözükmüyor. Bir zaman geliyor, bakıyorsun ki hakikaten bir bela olarak, bir afat olarak ortaya çıkıyorlar. Yani bulundukları yeri ifsad ediyorlar. Alt üst ediyorlar. Bitiriyorlar. Mevsim değiştikçe memleketi, evet, kesretle bulunur. Mevsim değiştikçe memleketi fesada veren kesretli o taifelerin hakikatleri, yani o çekirge gibi o taifelerin de hakikatleri mahdud bazı fertlerde saklanıyor. Mahdud bazı fertlerde bu saklanıyor. Yine zamanı geldikçe emri ilahi ile o mahdud fertlerden, o sayılı olan fertlerden gayet kesretli çok aynı fesat yine başlar. Çekirge fesadı yine başlar. Demek ki anarşistler de zamanında yapmışlar. Yine bazı fertler devam ediyor. Bir tamamı yani biraz tesiri kırıldı ise bile yine zaman geliyor. O kalan fertlerden tekrar yani kesretli bir şekilde aynı fesat, aynı tahribat başlıyor. Goya onların hakikati milliyeleri inceliyor. Onların yani milliyetlerinin hakikati inceliyor, kopmuyor. Yine mevsimi geldikçe zuhur ediyor. Yani o çekirgeyi kastediyor buradaki bütün hadiseleri de. Yani o çekirge nasıl ki böylece yani bir zaman ortaya çıkıp bir türlü fesat, bir türlü tahribat yapıyorlar. Sonra gizleniyorlar ama yine fertleri, bir kısım fertleri kalıyor. Ondan sonra tekrar bir zaman gelince adeta bunlar da Cenab-ı Hakk'ın bir nevi askerleridir. İnsanlar isyan edince, günah seyyiat işleyince o çekirgeler tekrar Cenab-ı Hak onları çoğaltıyor ve bir bela olarak, musibet olarak insanlara müsellet ediyor. Aynen öyle de bir zaman dünyayı her cümerc eden, dünyayı karıştıran, alt üst eden o taifeler izni ilahi ile mevsimi geldiği vakit, insanların isyanı, yani fesadı başladığı vakit aynı o taife yine o anarşilik, o terörizm, medeniyeti beşeriyeyi her cümerc edecekler. Beşerin yani insanların medeniyetini karma karıştıracaklar, her cümerc edecekler, darmadağın edecekler. Fakat onların yani muharrikleri başka bir surete tezahür eder. O zaman Yecüc Mecüc ismiyle bunları yapmıştır. Ha, şimdi ise nedir? Anarşilik yani ismiyle yani yad ediliyor. Yani yapılan tahribat aynı tahribattır. Ama o tahribatı yapanların isimleri değişiyor. Başka da bir değişen bir tarafı yok. Onun için demek ki böyle bir hadiseyi sadece işte o bazı rivayetlerde, yani daha doğrusu insanların izahlarında, yani beyanatlarında işte Yecüclerin, Mecüclerin şu kadar büyüklükte olacaklar, kulakları şu kadar olacaktı. Yani yapacakları işler böyle olacak, şöyle olacak. Yani hadise adeta yani insanların arasında bugüne kadar gerçekleşen hadiselerin dışında büyük yani değişiklik ile adet-i ilahiyeye muhalif bir şekilde, Cenab-ı Hakk'ın kanunlarına muhalif bir şekilde bir taife çıkacakmış. Bir kulağını yatak yorgan yapacakmış, bir kulağını yani döşek yapacakmış. Öylece yani o kadar büyük yani manevi yani tahribatçı maddi birer varlık olarak düşünmeleri, insanların onları düşünüp de tarif etmeleri, onların yaptıkları tahribatın büyüklüğüne yani nispeten iledir. Yoksa gerçekten onlar öyle şahıslar olacak değiller ama yani yaptıkları tahribat çok büyük olacaktır, çok yıkıcı olacaktır, çok yani huzur yok edici olacaktır. Beşeriyeti her türlü yani sıkıntılara maruz bırakacaklardır. İşte şu andaki gerçekten yani anarşilik, terörizm yani adeta o Yecüc ve Mecüclerin bir nevi devamlarıdır ve onların yaptıkları mesleği aynen devam ettiriyorlar ve insanların yani medeniyetlerini karıştırıyorlar, bitiriyorlar, alt üst ediyorlar, her tarafı yıkıp yakıyorlar. Cenab-ı Hak şerlerinden bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i ve insanlığı muhafaza eylesin. Fakat yine bunu da maalesef yine insanların kendi iradeleriyle, yani kendi iradeleriyle bu belaya, bu musibete maruz kalabilecek şekilde yani yaptıkları hal ve hareketleridir. Maalesef bir devlet güçlüdür. Ne yapıyor? Bunları ayarlıyor, birinin aleyhine kullanıyor. Tabi onun aleyhinde kullandığı o yani anarşizm, o terörizm ne oluyor? Güçleniyor. Biri de öbürü de alıyor. Bunları diğerinin aleyhinde kullanıyor. Şimdi kim bir zalime yardım ederse diyor, o zalimin zulmüne maruz kalmadan ölmezmiş. Tamam, hadi bunları ayarlayan, bunlarla toplumu huzursuz eden, rahatsız eden, kendilerine itaat ettirmeye çalışan veyahut da toplumun menfaatlerine el koymak için bunları kullananlar bir gün geliyor ki onlar aynen o devletlerin de başlarına müsellet olup Onların baş millete ne yaptırdı iseler Cenab-ı Hak o yani teröristlerle aynı topluma yani onların başkasına yaptırmak istediklerini Allah aynen onların başına getiriyor. Onları da cezasız bırakmıyor. Ama bunun sebebi nedir? Yani güzel bir ifade var üstadımızın. Ez-zalimu seyfullahi yentakimu bihi sümme yentakimu minhu. Zalim Allah'ın kılıncıdır. Kendine isyan eden kullarından yani o zalim ile onlardan intikam alır. Fakat zalimi de boş bırakmaz. Sonradan da bizatihi o zalimi cezalandırır. O zalime de yaptığı zulmün cezasını verir. İşte bu dünya etme bulursun dünyasıdır. Böylece mezlum insanlara, zayıf devletlere, yani mağdur olan toplumlara, yani sıkıntıyı yaşattıran yani güçlüler, kuvvetliler, Cenab-ı Hak onları o belki de o toplumların isyanına binaen müsellet eder. Sonradan da onların vesilesiyle o toplumları cezalandırdığı gibi sonradan da o zalimlere de bizzatihi ceza vereceğine zerre kadar şüphemiz yoktur. Zaten veriyor. Zaten dünyada da bunun çok numuneleri vardır. Cenab-ı Hak bizleri ehli imanı istikametten ayırmasın. Beşeri de bu yani tehribata vesile yapmasın. Bütün beşeriyete, belki ehli imana ve milletimize, devletimize Cenab-ı Hak istikamet, sihat, selamet ve razı olduğu şekilde bir toplum olmayı nasip eylesin inşallah.